Başın sağ olsun Metin amca.
Dostlar sağ olsun. İyi ki geldiniz. Ne yapacağımı bilemez haldeydim.
Tabii geleceğiz Metin'cim. Her zaman yanındayız.
Sağ ol İskender.
Biz sadece iyi günde değil kötü günde de dostlarımızın her zaman yanında oluruz. Yani belki siz süpermarketten alışveriş yaparsınız ama cenazenizi bakkal gelir Metin Bey.
Eyvallah Erdal.
Erdal abi doğru söylüyor Metin amca. Yani biz böyle e, kötü gün dostuyuz.
Sen kimsin?
Kimiyim? Kamil ben. Tanımadın mı? Aa gözlüklerden herhalde ya. E, e, tanıdın mı şimdi? Nasıl tanımazsın ya? E, Kamil ben işte. Hani Metonya milli takımının ilk antrenörü var ya.
Ya Kamil Allah aşkına kapa çeneni, adamın karısı ölmüş hala ne diyor ya?
Ağzın kopsun. O ağzın uzasın. Uzun uzun uzansın, büzüşsün, bıyıkların böyle ağzını kapatsın, konuşama Erdal abi.
Ne oluyor be?
Ay özür dilerim ya. Kamil'e niyetlendiydim ama yine sende patladım. Ağzım alışmış Erdal abi.
Şşş, abi, abim Allah aşkına bir durun ne olur ya. Hemen goy goya başladınız ya. Adam ne kadar üzülüyor şurada görmüyor musunuz ya? Allah kahretmesin bir susun lütfen ne olur bir durun ya. Metin amcacığım tekrar başın sağ olsun. Ee, nasıl oldu ki acaba?
Görünmez kaza.
Ha.
Surların tepesinden düşmüş. Sevim sen rahat uyu. Uyu Sevim uyu. Rahat uyu. Ben bir yolunu bulup seni eski haline döndüreceğim. Ben bir şeye söz verdim mi yaparım. Yaparım. Ben Metin Yılmaz. Sevim! Sevim!
E Metin amca ben ama söyledim sana bu kadıncağız çimlerin üstüne düşse bile beton etkisi yapar dedim ben ya. O surların üstünden. Yuh nasıl surlardan mı düştü? Oradan kim düşse ölürmüş ya.
Keşke ben olsaydım yanında. Ben olsaydım kurtarırdım onu.
Kusura bakma Metin'cim, bizim densizler iyice üzdü seni. Kusura bakma.
Onlarla ilgisi yok. Benim bağrım yanıyor. Acım çok büyük.
İşte acımız büyük de tabut küçük be abi. <laughs> Yapma. Yapma, yapma. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Metin amcanın tekrar başın sağ olsun. Çok ailecek perişan olduk ya.